Sevgili dostlarım, arkadaşlarım, OrtayaKarisik YouTube kanalımızın kıymetli ve değerli izleyenleri, takipçileri. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Salı. Ben bugün Şamlı'dayım. yirmi beş ve yirmi altısında Haziran'ın, yani yarın başlayacak olan panayır için geldik. Panayır çekimleri için geldim. Gelmişken de Şamlı'nın içini şöyle bir dolaşmak istedim. Ve park alanında da bir beyefendiyi gördüm. Merhabalar efendim. Şamlılı mısınız? Şamlılısınız. Merhaba OrtayaKarisik YouTube kanalı. İsmim Gül. Merhabalar efendim. Sizi tanıyabilir miyiz? Şamlılıyım dediniz.
Evet, ben İsmail.
İsmail Bey, burada yaşıyorsunuz sanırım.
Evet, burada yaşıyorum.
Burada doğup büyüdünüz.
Evet.
Ben sizin yarın açılacak olan panayırınız için geldim.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Panayırla ilgili düşüncelerinizi öğrenebilir miyim? Yıllardan beri burada yaşıyorsanız.
Panayır yıllardır böyle, işte böyle geleneksel olarak devam ediyor.
Dededen toruna geleneksel bir panayır.
Dededen de işte geleneksel olarak, evet.
Peki eski panayırlar mı, şimdiki panayırlar mı? Farkı var mı?
Şimdiki eski panayırlar dostlukları birbirine bağlıyordu.
Nasıl, şimdi bağlanmıyor mu sosyal?
Ee, şimdi günlük yaşam. Kimse kalıcı olamıyor.
Eskiden kalıcı mı olarak misafir?
Kalıcı olarak oluyordu yani.
Haftalarca duruyorlardı.
Misafir geliyorlar başka yerlerden.
Ya burada panayırcılar çadır kuruyor. Çevreden gelen komşu, çevre köylerden gelenler de komşulara misafir kalıyordu, eşine dostuna.
Yatılı.
Evet.
Ne kadar güzel. Yani kapılarınızı açıyordunuz gelen misafirlerinize.
Kapılar, kapılar açılıyor.
Onlara ağırlıyordunuz. Böyle bir güzelliği vardı. Şimdi herkesin arabası var.
Şimdi günübirlik.
Günübirlik
Bir saat içinde geliyor gidiyor.
İnsan ilişkilerini birazcık zayıflattı diyoruz. Değil mi?
İnsanlık koptu.
İnsanlık koptu. Teknoloji bazı şeyleri çok güzel getirdi ama bazı şeyleri de beraberinde götürdü mü diyoruz insan ilişkileri.
Götürdü. Götürdü.
İsmail Bey, ben size çok teşekkür ederim efendim.
Sağ ol.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı. Size sağlıklı uzun ömür diliyorum. Hanımefendi size de efendim iyi günler diliyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
İsmail Bey'in panayırlarımızla ilgili bilgisini de aldıktan sonra yavaş yavaş Şamlı'nın içine doğru gitmek istiyorum. Şamlı Şamlı dedim ben hep ama Şamlı Balıkesir ilimizin Karesi ilçesine bağlı bir mahalle. Sevgili dostlar, güzel ve şirin bir mahallemiz burası. Eskiden ilçeydi. Burası da Şamlı'da bir mahalle bakkalı. İsmail Bey'in yeri. Halen ayakta durmaya çalışan bir bakkal dükkanı. Ekmekleri de var. Eczanesi var. Panayır içinde Luna Park hazırlıkları devam ediyor. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş. Bakalım kimler var. Merhabalar.
Merhabalar, buyurun, hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Luna Parklar sizlere mi ait acaba?
Evet, bize ait.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Albay Kandemir.
Albay Kandemir, memnun oldum. Ben de OrtayaKarisik YouTube kanalı Gül.
Ben de memnun oldum.
Sizden bir şey rica edeceğim.
Tabii ki.
Kaç yıllık bu mesleği yapıyorsunuz?
Bu işi dedemiz yapıyordu. Atadan, babadan evlada kadar geldi nasipse.
Belki de kaç yıldır süren bir gelenek.
Tabii etkinlik. Tabii etkinlik.
Artık meslek haline getirdiniz mutlaka bunu.
Tabii ki elbette.
Peki zorlukları var mı?
Olmaz mı işte gördüğünüz gibi şu an zorluklar <laughs> içerisindeyiz.
Evet. İnsanlar geliyorlar, eğleniyorlar, hazıra.
Tabii. Tabii.
Ama bunun arkasında yatan emeğin farkındalar mı bilemiyorum. O yüzden,
Farkında olan bir grup da var, farkında olmayan bir grup da var.
o yüzden de ben
Ama biz her şeye rağmen mücadelemizi gönlümüzde taşıyıp tüm engelleri aşıp işimize devam ediyoruz.
il il geziyor musunuz böyle hep Luna Park'ı?
Genellikle Balıkesir ilçe sınırları.
Öyle mi?
Balıkesir ilçeleri.
İşte kaç tane oyuncak var, ne var bilmiyorum Luna Park'ta.
Burada gördüğünüz bütün her şey.
Kamikaze var, çarpışan otolar var.
Evet.
Şu anda bu herhalde
Balerin var, U F O var, uçan sandalye var, uçuk gondol var.
uçan sandalye.
Yetişkin ve çocuk bölümü mevcut.
Keyifle mi yapıyorsunuz yoksa eziyet mi geliyor size?
Ya bu işi zaten sevmesek yapamayız. Dediğim gibi mücadeleyi göze alarak, yüreğimize taşıyarak yapıyoruz.
Keyifle yapıyorsunuz.
E, zorluğunda elbette bir emeğin karşılığı da oluyor bu hayatta.
Evet. O zaman da mutlu oluyor insan.
Mücadelesiz hayatta lezzet yok diyoruz biz.
Değil mi? Doğru.
Ondan dolayı mücadeleden korkmuyoruz.
Doğru. Efendim ben siz
Önümüze çıkabilecek her engeli de aşabilecek yüreğe ve yeteneğe sahibiz. Onun için çok şükür diyoruz.
maşallah. Kutluyorum sizi. Mesleğinizi sürdürmenizi de isterim.
Çok teşekkür ediyorum.
Size kolay gelsin diyorum efendim.
Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Şamlı'ya vermiş olduğunuz hizmet için de ayrıca teşekkür ederim.
Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Emeğiniz çok.
Eyvallah.
Daha çalışmalar devam ediyor göründüğü gibi.
Eyvallah. Eyvallah.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yarın akşam yirmi beşi Haziran iki bin yirmi beşte başlayacak olan Şamlı Panayırı için hazırlıklar tamamlanıyor. Bugünden insanlar gelmişler. Efendim kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nereden geliyorsunuz?
Çanakkale Biga.
Çanakkale Biga'dan geliyorsunuz. Yarın kısmet olursa bunları mı satacaksınız?
Evet, evet.
Bol satışınız olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Saygılarımla.
Çok teşekkürler, sağ olun. Kültürel mirasımızın ayrılmaz bir parçası olan Şamlı Panayırı'nda emeği geçenleri kutluyor. Birlik ve beraberliğinizin daim olmasını diliyorum demiş Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanımız. Avukat Mesut Akbıyık, Karesi Belediye Başkanı, yüz yıldır değişmeyen gelenek, geleneğimiz olan geleneksel Şamlı Panayırı'nın birlik ve beraberliğimize vesile olmasını dilerim mesajını iletmiş Sayın Belediye Başkanımız. Fuar alanında bugün çalışmalar devam ediyor. Bugün yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş Şamlı'dayız. Şamlı'da yarın açılacak olan panayır alanı için çalışmalar devam ediyor. Dondurmacılarımızla da afiyet olsun gençlik. Kolay gelsin. Merhabalar. Merhaba efendim. Nereden geliyorsunuz sorabilir miyim?
Kahramanmaraş.
Kahramanmaraş'tan geliyorsunuz. Hoş geldiniz Balıkesir'imize o zaman efendim.
Hazırlık yapıyoruz.
Hazırlık yapıyorsunuz Şamlı Panayır için. Her yıl katılıyor musunuz?
Her yıl buradayız. Yerimiz burada.
Maraş'tan buraya geliyorsunuz dondurma.
Evet, ta Kahramanmaraş'tan buraya geliyoruz.
Dondurma satmak için. Ayaklarınıza sağlık, emeğinize sağlık, bol satışınız olsun diliyorum ben efendim. Görüşmek umuduyla. Bol satış. Görüşürüz.
yüz lira borçluyum. Dört tane sen al.
Kimleri görüyorum efendim? Muhtarımız da iş başında yakaladım vallahi.
Evet.
Merhaba muhtarım.
Merhaba, hoş geldiniz Hilal Abla.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyisiniz?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyi misiniz?
Bizler deyiz Allah'a şükür.
Vallahi işçi gibi çalışıyorsunuz maşallah.
Yapacak bir şey yok. Evet, başa başa geldiysen bu işi mecburen yapacaksın sonuna kadar.
Bravo size. Kaç yıldır sürüyor bu bizim?
Bu bir asırı aşkındır devam ediyor. Her yıl yirmi beş yirmi altı Haziran geleneksel bir panayırımız. Yani katılım gerçekten e, geçen yıl on beş bin ile yirmi bin arasında katılım oldu. İki gün boyunca devam ediyor. Geceleri konserimiz devam ediyor. İki gün konserimiz var. Burada bütün Şamlı halkını, bütün misafirlerimizi, dondurmacılarımızı, burada esnafımızı şimdiden burada evet maşallah görüyorsunuz bak.
Kahramanmaraş'tan gelmiş arkadaşlarımız düşünün. Evet ya, evet, evet, evet muhtarım. Muhtarım ellerinize emeklerinize sağlık.
Çok sağ olun. Burada Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve Karesi Belediye Başkanımıza ayrı ayrı teşekkürlerimizi sunarız.
Teşekkür.
Gerçekten çok güzel bir etkinlik. Bu etkinliklerin devam etmesini istiyoruz yani.
Ata, dededen toruna, nesilden nesile aktarılmasını istiyoruz.
Aynen. Mutlaka tabii istiyoruz.
Muhtarım sizi işinizden alıkoymak istemiyorum.
Çok sağ olun.
Çok yoğunsunuz biliyorum.
Evet biliyoruz.
Görüşmek üzere.
İki gün buradayız inşallah. Yine tekrardan e, sunum yaparız.
İnşallah. Kaç tezgah var biliyor musunuz acaba?
Aşağı yukarı iki yüzlü geçkin
Kaç Toros dondurmamıza bilo?
Tezgahımız kurulacak.
tezgahımız var. Daha da kuruluyor.
Hem alışveriş, ticaret, kültür, eğlence.
Bugün ticaret, kültür, eğlence. Luna Parkımız, çocuklarımız Luna Parkımız.
Ne kadar güzel. Ne kadar güzel.
Gerçekten çok güzel bir eğlence olacak. İnşallah kazasız belasız geçmesini diliyorum.
İnşallah yarın görüşürüz kısmet olursa.
Yarın görüşmek dileğiyle selamlar.
Hoşça kalın. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Bay bay.
Hayırlı.
Sevgili OrtayaKarisik YouTube kanalımızın kıymetli izleyenleri ve takipçileri. Bugün Şamlı Panayırı için ön çalışmalarını görüntülemek istedim sizler için. Emekçilerimizin nasıl emek verdiğini göstermek istedim size. Yarın yirmi beşinde görüşmek üzere diyorum. Hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Şamlı Panayırı'nda buluşmak üzere. Hoşça kalın.